Kripto parayı kullanıyorum ama güvenmiyorum. Ee, kullandığım miktar çok küçük bir miktar olduğu için hani e, risk atılacak bir para olmadığından dolayı hani kaybetsem de e, yerine koyabileceğim bir miktar olduğundan dolayı çok da kasmıyorum. Ama e, büyük bir para yatırımında kesinlikle bulunmam yani.
Geçmişte yaşanan olaylardan dolayı. Yine alır kaçar maçarlar, paramıza yazık olur. Sonuçta isim soyisim bildiğim kadarıyla T C numaranızı da veriyorsunuz. O yüzden güvenilir bulmuyorum.
Yani ben anlamadığım için kullanmıyorum. Hiç kafam basmıyor yani. Anlasam bir denerim yani.
Her türlü batacağını düşünüyorum ya, öyle söyleyeyim.
Güvenmiyoruz ama kullanıyoruz. Yani çünkü nasıl olacağını bilmiyoruz. Daha netleşen bir şey yok. Tamam, evet, çok uzun zamanlar hani beri var ama yine de bir soru işareti var kafamızda.
Kripto parayı kullanmıyorum ama güveniyorum. Yani şu anda girme aşamasındayım ya, öyle denen, de, öyle de denebilir. Ee, eşim, dostum, arkadaşlarım, yakınlarım falan bayağı bu işten para kazanıyorlar. Ve bu da beni cezbediyor açıkçası. Bu yüzden e, girmeye niyetim var çok yakın bir zamanda. Şu an biraz araştırma yapıyorum diyelim. Yani zaten iki bin yirmi birdeyiz. Yani devir sürekli değişiyor. Biz de güncel kalmak zorundayız diye düşünüyorum.
Güvenmiyoruz. Bu e, fake hesaplar açılıp da insanları dolandırdıklarını falan duyuyoruz. Düşünüyorum bir de. Birkaç arkadaşımdan da öyle duydum, onun için uzak duruyorum.
Aynı şekilde ben de arkadaşıma katılıyorum. Doğru söylüyorsun, güvenmiyoruz, evet.
Ee, güvenilir buluyorum ama tercih etmiyorum. Cebimizdeki para daha iyi diye düşünüyorum. Ee, tabii bu bir görüş meselesi, e, bir bakış meselesi. Belki de biz bu kadar teknolojiye e, çok iyi ayak uyduramamış olabiliriz yani. Takip ediyorum yani e, sosyal medyadan ve e, haberlerden takip ettiğim kadarıyla takip ediyorum ama son dönemde gördüğüm şey herhalde böyle e, sadece bir marka değil de böyle birçok marka var. Mesela örnek veriyorum, Formula birde bir marka, Türk markası bildiğim kadarıyla McLaren diye bir firmaya mesela bu kadar artık bu ciddi hale gelmiş durumda e, sanal paralar. E, bu şekilde takip ediyorum ama.
Sahtekarlık işlerinden uğraşmıyorum. Yani kripto, kripto para sahtekarlık işidir.
Güvenmiyorsun.
Bugün televizyonda da iki milyar dolarlık kaptı kaçtı. Bu millete müstahak.
Hiç bilgim yok inanın. Hiç ama yok. Yani ilgilenmedim ama görüyorum. İnsanlar mutlu. Bilgim içeriğiyle ilgili bilgim hiç yok.
Sizin peki var mı herhangi bir bilginiz?
Hiçbir bilgim yok, aynıyız.